Kanalımıza hoş geldiniz. Galatasaray'dan son dakika transfer haberlerini almak ve son gelişmeleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Önce takım arkadaşı Martinez, ardından Başkan Marotta Galatasaray'a transfer olmak isteyen Hakan Çalhanoğlu'na ateş püskürdü. Milli futbolcu sosyal medya hesabından cevap vermek zorunda kaldı. Inter'in golcüsü Lautaro Martinez karşılaşma sonrası kameraların karşısına geçerken isim vermeden Çalhanoğlu'nu hedef tahtasına oturtarak hoşuma gitmeyen şeyler söylüyorum ve bu sebeple bir kaptan olarak açık bir mesaj veriyorum. Kalmak istemeyen hemen Inter'den ayrılsın. Inter için savaşacak. Burada gerçekten kalmak isteyenlere ihtiyacımız var. Giydiğimiz formanın önemini bilmek zorundayız dedi. Daha sonra sözü tekrar Marotta aldı. Maçtan önce Hakan hakkında daha ılımlı konuşan Inter'in patronu maç sonrası ses tonunu sertleştirip bir oyuncu gitmek istediğini söylerse kapı sonuna kadar açıktır. Bunu Lautaro söylemedi ama ben söylüyorum. Bu sözlerim Hakan Çalhanoğlu'na yönelik. Ancak Çalhanoğlu'na günah keçisi ilan etmemeliyiz. Kendisiyle konuşacağız. Transfer dönemi bugün resmen başladı. Yola devam etmek istemeyenler net bir duruş sergilemeli. Şu ana kadar hiçbir oyuncu ayrılma isteğini dile getirmedi dedi. Hakan Çalhanoğlu'nun da hemen cevabını şöyle kısaca sizlerle paylaşayım. Dün kaybettik ve bu canımı yaktı. Sadece bir futbolcu olarak değil, gerçekten takımıma değer veren biri olarak üzüldüm. Şu an sakat olsam da maçtan hemen sonra birkaç takım arkadaşımı aradım moral vermek için. Çünkü gerçekten önemseyince bunu yapmam gerekiyordu. Beni asıl şaşırtansa sonrasında söylenen sözler oldu. Ağır sözlerdi, bölücüydü, birleştirici değil. Kariyerim boyunca asla bahane aramadım, hep sorumluluk aldım. Ağrıyla da oynadım, zor anlarda hep ön saflarda oldum. Lafla değil, icraatla konuştum. Her görüşe saygı duyarım. Özellikle bir takım arkadaşımın ya da başkanımın görüşüne, ama saygı tek taraflı değildir. Sahada da, saha dışında da her zaman saygı gösterdim. Ve inanıyorum ki futbolda da hayatta da gerçek güç özellikle duygular yoğunken saygı göstermektir.
İngiltere Premier Lig ekiplerinden Chelsea'nin oyuncusu João Felix, geçtiğimiz sezonu Milan'da kiralık olarak geçirdikten sonra yeniden kulübüne döndü. Geleceği henüz netleşmeyen yirmi beş yaşındaki Portekizli yıldızın sezon öncesi tatilinde İstanbul'u ziyaret etmesi transfer söylentilerini beraberinde getirdi. Felix'in İstanbul ziyareti sırasında yaptığı paylaşımlar özellikle Galatasaray taraftarları arasında büyük yankı uyandırdı. Oyuncunun Galatasaray'ın resmi sosyal medya hesaplarını takip etmesi ise sarı kırmızılı kulübe transfer olabileceği yönündeki iddiaları daha da güçlendirdi. Kulübe yakın çevreler, João Felix'in İstanbul ziyareti sırasında Galatasaray yönetimiyle gizli bir görüşme gerçekleştirdiğini öne sürüyor. Bu görüşmenin olumlu geçtiği ve tarafların genel bir prensip anlaşmasına vardığı ifade ediliyor. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un önümüzdeki sezon için hem kaliteyi artırmak hem de Mertens'in ilerleyen yaşı nedeniyle yaratıcı hücum oyuncusu alternatiflerini güçlendirmek istediği biliniyor.
Yönetim, João Felix'in takıma katılması halinde hücum hattında fark yaratabileceğini düşünüyor. Felix, Chelsea formasıyla iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunun ilk yarısında on sekiz maça çıktı ve bu maçlarda dört gol atıp bir asist yaptı. Bu dönemde bin yirmi altı dakika sahada kalan yıldız oyuncu şut isabet oranı ve başarılı dribling istatistikleriyle dikkat çekti. Sezonun ikinci yarısında ise Milan'a kiralanan Felix, burada yalnızca dört maçta süre alabildi ve skor katkısı sağlayamadı. Sakatlık ve takıma adaptasyon sorunları nedeniyle sınırlı süre bulduğu bu dönemde beklentilerin altında kaldı. Buna rağmen halen genç yaşta olması, yüksek teknik kapasitesi ve Avrupa Kupaları tecrübesi onu Galatasaray için cazip kılan etmenler arasında yer alıyor. Galatasaray cephesi bu transferi öncelikle kiralık formülüyle sonuçlandırmak istiyor. Chelsea ile yapılacak görüşmelerde oyuncunun maaşının bir kısmının İngiliz kulübü tarafından karşılanması talep edilecek. Sezon boyunca gösterdiği performansa göre satın alma opsiyonunun da değerlendirileceği belirtiliyor. Portekizli futbolcunun da Şampiyonlar Ligi sahnesinde yeniden kendini gösterme fırsatını değerlendirmek istediği, bu nedenle Galatasaray'a sıcak baktığı aktarılıyor. Transfer gerçekleşirse João Felix'in İstanbul ziyareti yalnızca bir tatil değil, Galatasaray kariyerinin ilk adımı olarak tarihe geçebilir. Sarı kırmızılı taraftarlar bu olası transferi heyecanla beklerken yönetimin de pazarlık sürecini dikkatli ve titiz şekilde yürüttüğü ifade ediliyor. Öte yandan Galatasaray'da yeni sezon öncesi orta saha transferi konusunda hareketli günler yaşanıyor. Sarı kırmızılı yönetim bu bölgeye üst düzey bir takviye yaparak kadro kalitesini artırmak istiyor. Gündemde yer alan ilk iki isimler Hakan Çalhanoğlu ve İlkay Gündoğan. Inter Başkanı Giuseppe Marotta, Hakan Çalhanoğlu'nun geleceğiyle ilgili kararın ilerleyen günlerde verileceğini belirtirken oyuncunun durumunun dikkatle takip edildiği ifade ediliyor. Öte yandan İlkay Gündoğan için de gelişmeler merakla bekleniyor. Manchester City Teknik Direktörü Pep Guardiola milli futbolcunun geleceğiyle ilgili henüz net bir durum olmadığını açıkladı. Galatasaray cephesi ise bu iki dünya çapındaki oyuncunun yanı sıra orta saha rotasyonunu güçlendirecek başka alternatifler üzerinde de duruyor. Bu kapsamda sarı kırmızılıların radarına giren isimlerden biri de Orkun Kökçü oldu. Benfica'da forma giyen milli futbolcunun Portekiz ekibinden ayrılmaya sıcak baktığı iddia ediliyor. Orkun'un da kariyerinde yeni bir sayfa açmak istediği ve Galatasaray'a olumlu yaklaştığı ifade ediliyor. Benfica'nın yirmi üç yaşındaki yıldız için yaklaşık yirmi beş milyon euroluk bir bonservis beklentisi olduğu belirtiliyor. Galatasaray yönetimi bu yüksek rakamı dengelemek adına farklı formüller üzerinde çalışıyor. Geçtiğimiz sezon Benfica'nın kiralık olarak kadrosuna kattığı Issa Kabore'den önce Galatasaray'ın sağ beki Elias Jelert'i düşündüğü ortaya çıktı.
Şimdi ise Galatasaray'ın Orkun transferini kolaylaştırmak için Jelert'in bonservisini takasta kullanmayı planladığı konuşuluyor. Bu formülle transfer maliyetinin düşürülmesi hedefleniyor. Orkun Kökçü, geçtiğimiz sezon Benfica formasıyla toplamda elli bir resmi maçta görev aldı. Bu maçlarda on iki gol atarken on bir de asist yaparak takımına önemli katkı sağladı. Özellikle oyun kurucu rolündeki etkinliği, pas kalitesi ve ceza sahası çevresindeki tehditkar varlığıyla dikkat çeken Orkun, hem ofansif hem de defansif yönleriyle Galatasaray'ın orta saha yapısına büyük katkı sağlayabilecek bir profil olarak görülüyor. Ayrıca FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda da dört maça çıkan Milli Yıldız burada iki asistle skora katkı sağladı. Galatasaray bu önemli transfer için temaslarını hızlandırırken hem Benfica kulübüyle hem de oyuncunun menajeriyle görüşmelerin devam ettiği bildiriliyor. Yönetim orta sahaya yapılacak bu nitelikli takviye ile Şampiyonlar Ligi hedefi doğrultusunda kadroyu güçlendirmeyi amaçlıyor. Öte yandan Galatasaray'da ayrılıklar devam ediyor. Takımın tecrübeli isimleri Mertens, Muslera ve Kerem Demirbay'ın ardından bir başka oyuncunun daha takımdan ayrılacağı kesinleşti. Geçtiğimiz sezonun ilk yarısını Atalanta'da, ikinci yarısını ise Fiorentina'da kiralık olarak geçiren Nicolo Zaniolo'nun her iki kulüp tarafından da satın alma opsiyonunun kullanılmaması sebebiyle Galatasaray'a geri döndüğü belirtildi. Ancak bu dönüş kalıcı olmayacak. Oyuncunun menajeri İtalyan basınına yaptığı açıklamada Zaniolo'nun Galatasaray'dan ayrılacağını resmen duyurdu. Menajer, Zaniolo Galatasaray'dan ayrılacak, sonrasında ise transfer döneminin bize ne sunduğunu göreceğiz. Vaktimiz var. O İtalyan futbolunun bir mirası ve kısa vadede hak ettiği yere geri dönmeli. Bu İtalya milli takımının da çıkarına olur ifadelerini kullandı. Zaniolo'ya şimdiden bazı kulüplerin ilgisinin yoğunlaştığı aktarıldı. Özellikle İspanyol temsilcisi Real Oviedo ve Hollanda'dan P S V Eindhoven'ın oyuncu için ciddi hazırlık içinde oldukları ifade ediliyor. Teknik direktör Okan Buruk'un da Zaniolo'nun takımda kalmasına sıcak bakmadığı ve kulübe yük olacak yüksek maliyetten kurtulmak istediği iddia edildi. Galatasaray cephesinde oyuncunun transferinden bonservis geliri elde edilmesi hedefleniyor. Nicolo Zaniolo, Şubat iki bin yirmi üçte Roma'dan on beş milyon euro bonservis bedeli karşılığında transfer edilmişti. Sarı kırmızılı forma altında ise bugüne dek toplam on iki resmi maça çıktı. Bu karşılaşmalarda sahada dört yüz seksen dokuz dakika süre alan İtalyan on numara Galatasaray'a beş gol ve bir asistlik katkı sağladı. Sahada kaldığı süreye oranla skora etkisi dikkat çekici olsa da istikrarsız performansı ve yaşadığı sakatlıklar nedeniyle teknik heyetin güvenini tam olarak kazanamadı.
Kulüp, hem oyuncunun geleceği hem de ekonomik açıdan daha verimli bir kadro planlaması için yolları ayırma kararı aldı. Transfer döneminin ilerleyen günlerinde Zaniolo'nun yeni adresinin netleşmesi bekleniyor.